Bir şey sormak istiyorum bu arada. Ee, şimdi bu, bu kırılmanın boyu ne kadar? Yani bu fay kaç kilometre boyunca kırıldı toplamda?
Jetzt höre ich gerade nichts. Jetzt, jetzt höre ich wieder.
Bir uçtan bir uca fayın kırılma uzunluğu.
Wie lang die Verwerfung war beim ersten Erdbeben.
Jetzt kann ich Sie wieder hören.
Kannst du es gehört?
Genau, die Länge der Verwerfung, die Gesamtverwerfung, also vielleicht nochmal, damit man sich das gut vorstellen kann.
Evet, fayın uzunluğu tekrar daha iyi görselleştirebilmek için.
Äh, der Hauptschock hat hier stattgefunden.
Şimdi e, deprem üssü burası.
Das ist Teil eines großen Verwerfungssystems, das äh, Tausende von Kilometern lang ist.
En büyük bir, e, bu büyük e, fay hattının bir kısmı binlerce kilometre uzunluğunda.
Der Bereich, der gebrochen ist, begann hier an diesem Knick.
E, ama kırılma buradaki e, noktada meydana geldi.
Hier wurde das ent-, entspannt, riss dann in diese Richtung bis ungefähr hier, aber auch dann nach unten bis ungefähr in den Bereich hier.
Sonra boşalma oldu ve yırtılma bu tarafa doğru ilerledi. Ama aşağı doğru da aynı şekilde kırılma
Eine Gesamtlänge von dreihundert
Toplamı kaç kilometre peki
devam etti.
Kilometern.
bunun?
üç yüz kilometrelik bir e, mesafe bu.
üç yüz kilometreye yakın.
Und daher auch, man muss sich aber auch vorstellen, dass der, die
Teşekkürler.
Ve e, şunu da düşünmek lazım.
Bewegung, der Versatz entlang von dieser Fläche bis zu neun Metern groß war.
Bu hareket e, dokuz metre derinliğinde bir hareket.
Das ist etwas, was man nicht so sieht. Wir können später äh, Fotos anschauen aus den, den Bereichen, wo man wirklich sieht, wie die Erdoberfläche versetzt ist, verschoben wurde, plötzlich sich verschoben hat.
Yani bunu göremiyoruz aslında. Daha sonra fotoğraflara da bakabiliriz e, bu bölgeden. E, yüzeyin nasıl böyle yer değiştirdiğini, an anlık olarak nasıl
Evet.
Und ähm,
yer değiştirdiğini görüyoruz.
genau, diese Versatzbeträge werden natürlich kleiner in die Bereiche an den Enden, aber die, die hier rot markiert sind, könnten unter bestimmten Umständen auch brechen mit diesen Nachbeben, besonders wenn in diesem Bereich, das ist für uns zur Orientierung, sogenannte Abschiebungen, also welche mit vertikaler Extensionsbewegung äh, vorhanden sind.
E, bu yer değiştirme e, miktarları e, uçlarda daha az ama kırmızı olan alanlarda belli koşullar altında kırılmalar devam edebilir artçı depremlerle birlikte. Özellikle bu bölgede ki e, bu normal faylar, yani dikey e, hareketlerle birlikte burası, bu faylar belli bir yönde olduğunda ne olabilir?
Wenn diese Störungen, diese Verwerfungen eine bestimmte Art der Orientierung haben, dann kann es dazu kommen, dass man hier weitere Nachbeben äh, erwarten würde.
E, burada artçı depremler beklenebilir.
Ya kırmızının daha yoğun olduğu yerlerde daha fazla, e, daha şiddetli e, hissedildi deprem herhalde, değil mi? Yüzey şiddeti olarak.
Äh, nein, rot sind, äh, es wurde dort noch nicht, ah, das, dazu können wir kommen.
Kırmızı olan alanlar şöyle.
Ich habe diese Abbildung habe ich für Sie auch
Evet, o konuya daha sonra geleceğiz.
Peki.
vorbereitet.
Onunla ilgili bir resim hazırladım size.
Wenn Sie möchten, können wir auch zu dieser Abbildung wechseln.
İsterseniz bunu da gösterebiliriz.
Tamam, gösterelim. Hangi resim?
Das ist dann, wenn Sie das nächste auslassen, zum übernächsten, also Nummer sechs.
Ee, sonrakini geçelim. altı numara.
Altı numara arkadaşlar. Altı numaralı. Evet.
Genau. Hier sieht man jetzt wiederum die gesamte Ruptur.
Burada e, bütün yırtılmayı, kırılmayı görüyoruz.
Diese weiße Linie ist äh, frisch kartiert worden anhand von bestimmten Satellitendaten.
Beyaz hat e, yeni, e, daha taze e, oluşturuldu uydu verilerine göre ve e, koyu kırmızı olan alan ise e, binaların e, çok büyük bir zemin ivmelenmesine maruz kaldığı alan.
Und der Bereich, der jetzt hier in Tiefrot ausgehalten ist, das ist der Bereich, wo die Häuser vor Ort eine sehr starke Bodenbewegung oder Beschleunigung erfahren haben. Äh, und je gelblicher und grüner die Farbe, desto weniger.
Bu e, sarı ve yeşil bölgesi, bölgelerde daha az hissediliyor bunlar.
Also das war besonders auffällig, der breite Bereich hier unten, dort befindet sich ein Tal und in dem Tal liegen Sedimente, die besonders freudig sich, äh,
Özellikle bakın burası biraz geniş bir alan. Orada bir e, vadi var. Orada e, sedimentler, tortular var zeminde.
Peki şunu merak ediyorum.
Onlar hareket ediyor.
Şu genişlik ne kadar? Şu, yani şuradan şuraya olan kilometre ne kadar? on, on beş, yirmi,
es sind ja zwanzig, dreißig Kilometer.
yirmi otuz kilometre.
yirmi otuz kilometre. Yani fayın bir tarafına doğru on beş, bir tarafa doğru on beş kilometre gibi düşünmek belki daha gerçekçi mi olur?
Yerine göre.
Yani şu, şu açıdan soruyorum. Eğer bu İstanbul fayında, İstanbul önünden geçen Kuzey Anadolu fayında olsaydı eğer Marmara'dan geçen e, aslında İstanbul'la biraz daha az ivmesi aksedecekti herhalde.
Şimdi unutma, Yeşilköy'de ve Tuzla'da sekiz kilometre yakına geliyor.
Evet, işte oralarda daha fazla. O yüzden oralar daha riskli.
Oralarda şiddet dokuza çıkıyor ama
Evet. Burada şiddet on bir yalnız. Şurada on bir.
onu bilemiyorum. Mustafa, ölçüldü mü şiddet orada şeyler?
Yani fay kırığı olduğu yerde şiddet en az ondur.
Evet. Şimdi ben baktım birkaç yerde on bir gösteriyor.
Öyle mi?
En az ondur şiddet yani.
Können wir noch mal ganz kurz zu dem Slide Nummer zwei zurückgehen?
E, izninizle iki nolu slayta geri dönebilir miyiz?
İki arkadaşlar tekrar.
Weil wenn die Diskussion äh, ist, ob äh, Istanbul oder wie die Situation für Istanbul wäre, zunächst kann man auch noch
Şimdi tartışma şu, İstanbul'da durum nasıl ol- olabilir,
Hı hı.
darauf hinweisen, dass diese Modellierungen ganz klar anzeigen, dass die Effekte von diesen Erdbebenrupturen so gesehen lokal begrenzt sind.
olacak? E, bu modelleme çok net bir şekilde şunu gösteriyor. Böyle böyle deprem e, kırıkları e, yerel e, bu bölgeyle sınırlı oluyor.
Also lokal heißt nicht diese gesamte Region, aber Istanbul liegt etwa achthundert Kilometer in diese Richtung.
Bu bölge ile sınırlı. İstanbul sekiz yüz kilometre bu yönde, çok uzakta.
Es ist viel zu weit weg und kann nicht direkt durch diese äh, statische Beanspruchung dieser Rupturen äh, gefährdet werden.
O nedenle doğrudan e, bu statik e, de, birim deformasyonu ya da kırılmalardan etkilenmez ama biliniyor.
Allerdings ist es ja sehr gut bekannt, dass eigenständig Istanbul sein eigenes Problem hat, weil es eben an der
Tek başına İstanbul e, etkilenebilir.
Hı hı.
Kuzey Anadolu fay hattında olduğu için etkilenebilir.
nordanatolischen Verlaufung liegt. Genau.
Ya burada bir yanlış anlama olmasın.
Peki devam edelim. Kaça geçelim?
Bundan etkilenmez ama İstanbul'un zaten kendi belası var.
Bundan etkilenmez. Kendi belası var. Hayır, bunun bunun İstanbul'la alakası yok.
Evet, yani evet.
Ben sadece şu açıdan sordum. Şimdi İstanbul bu hattın ucunda.
Üzerinde.
Şuralarda bir yerde.
Evet.
Şimdi İstanbul'daki depremde olduğunda yine bu büyüklükte yedi nokta sekiz büyüklüğünde olursa eğer e, etkileyeceği, yani çok ağır on bir e, şiddetinde etkileyeceği alan yaklaşık otuz kilometrelik bir e, bölge.
Tabii İstanbul yanal atımlı fay olduğu için dar tabii ama onun uçları tehlikeli.
Evet. Uçları tehlikeli ama sonuçta İstanbul Hatay kadar hat, fayın üstünde değil.
Hayır değil.
O yüzden de şiddeti on bir değil belki on olacak. Bir iki yerde on bir.
Hayır, zaten en tehlikeli yerler dokuza çıkıyor yapılan hesaplara göre.
Heh.
Mustafa doğru mu?
Doğrudur.
Yani İstanbul on bir şiddete sarsılmayacak.
Alakası yok.
İstanbul dokuz şiddete sarsılacak.
Evet.
Hatay örneği birebir İstanbul'da Hatay gibi olacak diye bir şey yok ama evet, çok yıkıcı olacak.
Yani dokuz şiddetinde hasar görecek diyelim.
Evet.
Şiddet sarsılma ölçüsü değil, hasar ölçüsü.
Değil. Hasar ölçüsü.
Evet.
Hatay on bir şiddete hasar gördü. Burası dokuz şiddete. İstanbul dokuz şiddete hasar görecek. Tamam.
İstanbul'un belini bükecek olan benim tahminim binaların kötülüğü.
Vielleicht,
Değil mi Mustafa?
Benzer binalar yani.
Evet.
vielleicht einen weiteren Unterschied oder eine weitere eigentlich Gemeinsamkeit zwischen dieser Region und Istanbul.
Evet, izninizle diğer bir farka değinmek istiyorum ya da ortak noktaya değinmek istiyorum bu bölge ve İstanbul arasında.
Erstens eine Gemeinsamkeit, beide Störungssysteme sind relativ komplex.
Birincisi, iki fay hattı sistemi oldukça karmaşık.
Das sieht man daran, dass hier viele schwarze Linien sind.
E, nereden görüyoruz bunu?
Die Linien sind der Oberflächenausbiss von diesen Störungen.
Bu siyah hatlardan anlıyoruz. Bunlar, bakın yüzeyde Tek bir fay değil, e, farklı fay parçalarından oluşan bir sistem bu.
Es ist nicht eine große Störung, sondern die besteht aus einem System von Störungssegmenten und das macht es besonders schwierig, vorherzusagen, genau welche Segmente brechen und genau wo.
E, o yüzden hangi segmentler kırılacak e, öngörmek çok zor ve nerede öngörmek zor.
Und Istanbul hat das gleiche Problem, die Verwerfung läuft ja durch das Marmara-Meer, aber ist keine gerade Spur, sondern eben es gibt äh, kleine Versätze drin.
İstanbul'da benzer sorun var. Marmara Denizi'nden geçen bir fay hattı var. Bu dümdüz bir çizgi değil. E, arada e, kırılmalar var ve İstanbul daha e, genç bir sistem.
Und der Bereich um Istanbul ist deutlich jünger, sodass das Störungssystem noch nicht so gut entwickelt ist.
Oradaki fay hattı o, o kadar iyi a- gelişmiş değil.
Je älter die Störungssysteme, desto gerader werden die und desto leichter kann man dann vorhersagen, wo vielleicht wie groß welcher Schaden auftritt oder welche
Ne kadar eskiyse sistem des, e, o kadar düz oluyor çizgiler, e, hatlar ve o kadar daha iyi kestirebiliyoruz ne kadar büyük bir hasar olacak ya da nereden e, olacak diye.
Peki o zaman şunu şunu sormak isterim şimdi. Madem bunu biliyoruz, şimdi dünkü depremi de beraberdiniz e, olduğunda. Şimdi sen, siz Sayın Celal Şengör, özür dilerim sen dediğim için pardon.
Buyursun, buyurun efendim.
Siz Sayın Şengör, Şengör e, büyük suçlusunuz.
Hani sen de sen de olur. <laughs>
Çünkü bu depremin olacağını siz söylediniz. Geçen hafta tam da orada otururken bu stüdyoda dedin ki aynı hatta yedi nokta sekizden bir derece ufak bir deprem olacak, bir artçı olacak.
Hayır, bunu bekliyoruz böyle bir şey. Bir artçı bir deprem beklenir dedi.
Bu bir gelenektir. Bir hafta içinde de olabilir, on beş gün içinde de olabilir, üç ay içinde de olabilir. Ama bu olacak dedin e, ve mümkün olan en kısa sürede olacağını söyledin.
Evet. Evet.
Nitekim oldu. E, o deprem nereden bildi bu adam? Bu, bunu herkes bile, herkesin bilebileceği bir şey midir bu? O deprem nerede oldu burada? Dünkü deprem.
äh, hier unten.
Bu burada aşağıda.
Buraya kadar kırılmıştı. Dün de burası mı kırıldı? Yani daha, daha önce şuraya kadar kırılmıştı.
Anke'nin gösterdiği, bundan sonraki slayda, bundan sonraki veya bir önceki slayda
Na, da gehen wir zum ähm, Nummer vier bitte.
Dört
Nummer vier.
baksınlar.
numaralı slaytı açabilir
Dört
Nummer vier.
miyiz?
arkadaşlar.
Ja.
Ha, Anke.
Heh.
Ja.
Zeig mal diese roten Gebiete dort, wo, wo, wo
Genau.
Bu kırmızı
das,
Das ist
bölgeyi
wo das,
was
gösterebilir
Dünkü de bu.
ja,
misin?
sechs Komma vier gestern.
wo das,
Hier
Evet, altı
wo das
das
nokta
Dünkü de bu.
Erdbeben stattgefunden hat.
dört burası, bu kırm-, siyah nokta.
hier. Genau da.
Hı hı.
Siyah.
Hı hı.
Burası, tam burası.
Und die nächste Vorhersage würde diese Region betreffen,
Sonraki tahmin bu bölge ile
Şimdi
wenn dort
ilgili.
de burada mı deprem bekleniyor?
Abschiebungen sind.
Evet.
Aber auch äh, hier das andere Ende.
Ama diğer uçta da olabilir.
Ve bir de burada bekleniyor.
Evet.
Ja.
Yani şu iki yerde deprem bekleniyor.
Hatırlıyorsun Fatih dediydik, Doğu Anadolu fayında olabilir.
Ja, man kann auch hier
Fakat bizim en çok korktuğumuz Hatay üzerinden Güney Suriye'ye giden parçadır.
Ama buradan da olabilir.
Burası da Adana, Adana kolu.
dieser rote Bereich, wenn dort
O da Adana kolu. Elbistan fayı.
Yani şu anda burada,
Verwerfungen
Ama
vorkommen, die,
burada ve burada bir deprem olasılığı var.
Evet.
Birkaç ay içerisinde veya daha kısa sürede.
Evet. Ve şunu da söylemem lazım. Bunların hepsi aftershock'tur.
ja, ja.
evet.
Hepsi artçı deprem.
Hepsi artçı deprem. Artçı depremin bir tanımı var.
Yani yani kayalarda, uçlarda biriken stresin boşalması.
Evet. Artçı depremin tanımı şu. Depremden sonra aynı fay üzerinde veya ona yakın faylar üzerinde.
Yakın faylar. Yani bu kağıt deprem diyelim ki diğer buruldu, şuraya geldi, bu da burulacak sonunda.
Evet. Dolayısıyla bunların hepsi artçı depremlerdir. Bazen çok ilginç. Artçı deprem ana depremden büyük olabiliyor.
Büyük olabilir.
O zaman diyorlar ki bu artçı ana depremdir. Daha önce esas deprem denileni öncü deprem diyorlar.
Öbürleri öncüdür. Öncüdür.
Yani bazı yanlış laflar dolaşıyor televizyonlarda da bunlar hepsi artçı depremler.
Çok yanlış laf dolaşıyor. Çok yanlış laf dolaşıyor. Peki devam edelim. Neredeyiz? Hangi slayda geçelim?
Hı?
Hangi slayda geçelim?
Vielleicht, vielleicht dazu dann die Folie Nummer
Anke, Anke, Anke'ye sor.
Evet.
neun.
Anke'nin daha gösterecek
Folie
dokuz no,
çok şeyi var.
Nummer neun.
dokuz nolu slaytı gösterin.
dokuz arkadaşlar. dokuza geçelim. Evet.
Die Folie Nummer neun verdeutlicht genau das, was eben gesagt wurde, nochmal.
dokuzda görüyoruz. Biraz önce söylenenleri bir kez daha net bir şekilde görüyoruz.
Man sieht jetzt hier die Distanz
Mesafe
Hı hı.
entlang der gesamten Ruptur des sieben Komma achter Bebens und die Tiefenerstreckung bis in etwa
aralığa bakalım. Bütün kırılma boyunca yedi nokta sekiz depremle ilişkili bir de derinliği
Hı hı.
fünfzig Kilometer Tiefe.
görüyoruz. elli kilometre derinliğe kadar iniyor.
elli kilometreye yaklaşmış.
Genau, dieser Bereich, äh, hat eben den Versatz von deutlich mehr als vier
Bu bölge
Biz bunu hep on
Metern.
dört milimetreden fazla.
kilometre diye biliyorduk başlangıçta. Çok yüzey depremi diye.
Evet.
Değil mi?
Vallahi bu yapılan
Burada bakıyorsunuz elli kilometre.
Ah, die, die, genau, der, der, hier ist, hier sieht man auch sehr schön das, äh, eigentliche Hypozentrum, von dem aus alles gegangen ist.
Evet, çok güzel bir şekilde merkezi görüyoruz.
Allerdings ist genau der Bereich
Evet.
Buradan ileri geliyor.
gar nicht unbedingt am meisten versetzt worden, sondern der größte Versatz liegt an einer
Ama bu bölge çok e, etkile, en etkilenen bölge değil.
Burası.
anderen Stelle.
En fazla kayma ve e, hareket burada e, meydana geliyor.
Und interessant ist jetzt eben, dass diese, diese Ruptur, dieser Bruch kann sich jetzt noch weiter ausbreiten und die Nachbeben
Bu kırılma genişleyebilir,
dikkat edersen
von hier jetzt
uzayabilir ve
maksimum yirmi kilometre.
in diesem Bereich.
artçı
Evet, maksimum yirmi kilometre.
Oder hier drüben, ja, das kann noch zusammenwachsen, mit,
depremler bu bölgede görülebilir veya öbür tarafta görülebilir. Hepsi birleş, birleşebilir.
Bu tarafta daha az tabii.
solange bis
Bu tarafa doğru gittiği için çünkü.
Beraber gelişebilir.